Хъымыщыкъо Пэтэрэзи. Пэтэрэзыр мыгъэзэни.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlere kadim bir diyarın Kafkasya'nın buz tutmuş zirvelerinden fısıldanan çağlar ötesi bir hikayeyi, Nart destanlarının en korkusuz, en güçlü ve en cesur kahramanı Peterez'in efsanesini anlatacağım. Peterez'in hikayesi daha annesinin karnındayken başlıyor. Büyük bir trajediyle. Babası Hımış o doğmadan hayatını kaybediyor. Ancak asıl endişe annesi Yispguaşe'den kaynaklanıyordu. Yispguaşe büyülü güçlere sahip farklı bir soydan geliyordu ve Nartlar onun sütünü içen bir erkek çocuğunun yenilmez olacağından korkuyorlardı. Korktukları da başına geldi. Yispguaşe bir erkek çocuk dünyaya getirdi. Destan metinlerinde onun için şöyle denir. Eğer kız olarak doğarsa dikiş sepeti ördürür oturtursunuz bir köşede. Eğer erkek doğarsa engin denizlere azgın dalgalara atarız.
Кӏалэ къэхъумэ кӏэжъугъэдз еӏуи. Пшъашъэ къэхъумэ ежъугъэпӏ еӏуи.
Tıpkı destanda anlatıldığı gibi onu bir sepete koyup engin denizlere bıraktılar. Ve tıpkı Hazreti Musa gibi fırtınalı bir denizin kıyısına vurdu. Onu bulan Nart çobanları bu mucizevi bebeği aldılar. Bebeğin çok güzel ve burnunun düzgün olduğunu görünce ona Peterez adını verdiler. Bu isim Adigece düzgün burunlu anlamına geliyor. P burun, Terez düzgün demek.
Хьэм ыӏуагъэти шъао сыхъуи. Къамыланым сыдырауи. Къамыланыр зытыради. Хыныджэми сырахьылӏи.
Çobanlar Peterez'i büyütmesi için Jokoyan adlı cesur bir kadına, yani üvey annesine analığına teslim etti. Bu sırada gerçek annesi Yispguaşe gizlice Jokoyan'a haber gönderdi. Oğlunun güçlerini yitirmemesi için ona sadece ceviz suyu içirilmesini ve meşe odunundan çıkan közlerin yedirilmesini söyledi. Özel beslenme Peterez'in olağanüstü gücünün kaynağı oldu. Jokoyan Peterez'i adeta kendi evladı gibi sevdi. Henüz bebekken bile Peterez'in gücü akıl almazdı. Onu sağlam bir beşiğe yatırdılar ama çocuk gerinince beşiğin iplerini kopardı ve yerlerde oynamaya başladı.
Хы гузэгум сыхырадзи. Хы Мэхэр си кушъапӀэу.
Jokoyan, Peterez'in gücünü herkesten saklamak zorundaydı. Özellikle de onu yaşatmak istemeyen Pışımariko'dan. Peterez büyüdükçe avcılıkta ustalaştı. Uçan kuşu okla vuruyor, orman keçisine yetişip yakalıyordu. Jokoyan artık Peterez'in en iyi atı hak ettiğini düşünüyordu. Peterez bir gün Kabak Ormanı'nda denizin ötesinden gelen siyah at sürüsünü fark etti. Sürünün lideri olan dünyaya gelmiş en güzel Yağız atı yakalamak için günlerce bekledi. En sonunda yakaladı ve ona Karapsesiko adını verdi. Yani küçük siyah at. Bu at Peterez'in ayrılmaz yoldaşı olacak, onunla birlikte destansı maceralara atılacaktı. Jokoyan Peterez'in uygun bir at bulmasına çok sevindi ve ona bir savaşçı için gerekli tüm silahları ve giysileri hazırladı. Ancak onu Pişimariko'ya karşı dikkatli olması konusunda da uyardı. İşte bu noktada Peterez babası Hımış'ın kanının intikamını almaya karar verdi.
Уэуи-уи-уиу, щӀэгъуащӀэ гущэу Хъымыщыкъуэджи Пэтэрэзэ.
Hımış'ı öldüren Nartlar Peterez'in gücünden korkuyorlardı ve ona kan bedeli ödemek istediler. Ancak Peterez'in istedikleri akıl almaz imkansız şeylerdi. Nartlar Peterez'in bu imkansız isteklerini yerine getirmeye çalışırken mallarını, mülklerini kaybettiler, çaresiz kaldılar.
Зей гуэузхэр гуэузищэуи зэкӀуэцӀылъа.
Peterez'in amacı babasının intikamını almak ve Nartları cezalandırmaktı.
Ныбэм илъуи ятэм илъхэр зымыгъана.
Ve öyle de oldu. Peterez bir dere yatağına gidip kendine bir kulübe kurdu ve Nartları sırayla çağırarak onları öldürmeye başladı. Dere yatağı öldürdüğü adamların ölü bedenleri ve kanıyla doldu. Babasının kanının bedelini Nartların kendi kanlarıyla ödedi.
Унэ бгъэжьи тхьэе чапэм щэогъэшӀыджэ.
Onun en büyük kahramanlıklarından biri de zalim tanrı Paco tarafından Kaf Dağı'na zincirlenen Nesren Jake'yi kurtarmasıydı. Paco kötü kalpli, narsist, kibirli bir devdi. Yarı tanrı diyebiliriz. Bu arada Paco kelimesinin kelime manası küt burun, yani domuz burunlu gibi.
anlamına geliyor. Evet, e, Nartlardan nefret eden bir devdi bu. Ocaklarını yıkmış, Nartları ateşsiz bırakmış, ateşi onlardan çalmıştı. Nartlar çaresizce Nesren'e gittiler, ondan yardım istediler. Nesren de cesurca Pako'dan ateşi geri almaya yola çıktı. Ama Pako onu yakaladı, ellerini ayaklarını bağlayıp Oşhamafe zirvesine zincirledi. Oşhamafe, Elbruz Dağı'nın e, Adigebze adı. Pako'nun dev kartalı Nesren'in ciğerlerini parçalıyor, kanını içiyordu. Nartlar Nesren'i kurtarmak için toplandılar ama Pako'nun gücünden korktular. Kimse ben giderim diyemedi. İşte bu çaresizlik anında Peterez ortaya çıktı her zamanki gibi. Ben gideceğim, ateşimizi de getirip sizi mutlu edeceğim. Taşhu adına yemin ediyorum. Ben önderimiz Nesren'i bulacağım. Bulunca da sağ salim getireceğim dedi. Bu arada Taşhu yüce yaratıcı demek. Peterez atı Karaptsiku'ya atladı, savaş giysilerini giydi ve Oşhamafe'ye vardı. Pako'ya meydan okudu. Ey Tanrı adını taşıyıp Tanrı'yı kirleten, neden titreyerek gizleniyorsun? Saklanmak güzel bir şey değil. Dövüşeceksen çık ortaya. Pako dev kartalını saldı önden. Kartalın kanatları gökyüzünü kapladı, her yer zifiri karanlık oldu. Peterez atını kamçıladı, Karaptsiko kişneyerek gökyüzüne yükseldi ve kartalla çarpışmaya başladı. Uzun ve çetin bir mücadelenin ardından Peterez oklarıyla kartalın kanadında kocaman bir delik açmayı başardı ve nihayet güneş kendini gösterdi. Sonra kartalın başını kesti. Bu sefer Pako'nun diğer muhafızları olan Kara Haydut ve Cellat'ı yolladı. Onlar Peterez'in karşısına çıktılar ama Peterez onları da teker teker yenele, yenerek kafalarını kesti. En sonunda Pako bile Peterez'in gücünden korkup kaçtı. Peterez Oşhamafe'nin zirvesine çıktı, mızrağının ucuyla zincirleri kırıp Nesren'i özgürlüğüne kavuşturdu. Nartlar için güzel günler geri geldi. Ülkeleri mutlulukla doldu. Şölenler düzenlendi ve Peterez büyük bir kahraman olarak tanındı. Annesi Yispkuaşe, ben oğlumu bugünler için büyüttüm diyerek gururunu dile getirdi. Onun kahramanlıkları sadece destansı savaşlarla sınırlı değildi. O aynı zamanda halkının refahı için de mücadele eden bir kahramandı. Bir Nart genci evlenmek istediğinde gelin almaya gidecekleri yol tehlikelerle doluydu. Nartlar Peterez'den yardım istese de o tek başına gitmeyi tercih etti. Gelin alayı yolda dev Yınıj ile karşılaştı.
Yınış derenin suyunu içip püskürterek Nartları deviriyordu. Gelini istedi, geline karşılık canlarını bağışlayacaktı. Nartlar korktular ve gelini Yınış'a bırakıp geri döndüler. Bu durum Nart tamatelerini yani yaşlılarını çok kızdırdı. Büyük bir utanç yaşadılar ve Peterez'den yardım istediler. Peterez başta öfkelense de sonunda Yınıj'ın peşine düştü. Yolda bir kaleye esir düşmüş bir kızı kurtarmak isteyen başka bir kahramana daha yardım etti. O kahramanın yerine geçerek kızın muhafızıyla girdiği tüm yarışları tek tek kazandı. Koşuda, taş atmada, güreşte ve okçulukta rakibini perişan etti. Böylece kızı kurtarıp sevenine kavuşturdu. Ardından Yınıj'ın suyu kestiği her gün üç kız feda edilen başka bir köyün çaresizliğini gördü. Kızları kurtaracağına söz vererek Yınıj'ın yanına tek başına gitti. Sis dağılınca Yınıj'a iki ok gönderdi. Birincisi gözünü deldi, ikincisi saplanıp kaldı. Kör olan Yınıj öfkeyle tepinirken Peterez de hızla yanına gidip başını keserek onu öldürdü. Böylece Yınıj'ın elindeki kızları kurtardı. Aralarında Nartların bıraktığı diğer gelin de vardı. Nartlar suya kavuştu böylece ve Peterez'e teşekkür ettiler. Nart Peterez, cesur, korkusuz, güçlü ve kötülüğü asla affetmeyen bir kahramandı. Ona ok işlemiyordu. Adeta dokuz canlıydı. Uyurken bile bir gözü daima açık kalırdı. Ama onu öldürmek isteyen düşmanları vardı. Bir kahine sordular nasıl öldüreceklerini. Kahin Peterez yaşamıyor diye annesine söyleyin bakalım ne diyecek dedi. Peterez büyük bir savaşın ortasındayken kötü niyetli bir elçi Jokoya'nın yanına gitti ve Peterez'in öldüğünü söyledi. Jokoya'nın cevabı Peterez'in kaderini mühürleyecekti. Yanılıyorsunuz, o ölen benim oğlum olamaz, başka biridir. Ben gözlerimle ona bakmadığım anda Peterez'e ok işlemez ve ölmez. İşte bu sır cümle düşmanlarına Peterez'i öldürmenin yolunu gösterdi maalesef ki.
Bir süre sonra Peterez savaştan döndü. Anası Jokoyan onu yedirip içirdikten sonra Peterez yatağına sırt üstü uzandı. Peterez'i öldürmeyi kollayan düşmanları gizlice eve sızdılar. Onu uyandırmadan gizlice yatağa zincirle bağladılar. Sonra dışarı çıkıp avluda gürültü yapmaya başladılar. Bu bağırış çağırışlar Peterez'i uyandırdı. Yatağa zincirlerle bağlı olduğu halde onları bir anda çözerek fırlayıp kalktı. Kapı pervazına çarptı, yatak parçalandı, oda darmadağın oldu. Sabahın alacakaranlığıydı. Peterez ne olduğunu anlamadan avluya çıktığında siper almış kişiler tarafından ok yağmuruna tutuldu. Tam o anda Jokoyan büyük bir telaşla evden fırladı. Ne olduğunu bilmeden oğlunun olduğu o tarafa baktı ve annesinin bakışları oğlunun üzerine değince ona değen bir ok Peterez'i öldürdü.
Уой, сэрмахуэ нобэрей дыгъэри.
Annesinin bakışları oğlunun üzerinde olmasaydı ne kadar ok atsalar da Peterez'i öldüremeyeceklerdi. Ölüm nedeni yiğitçe olmadı. Düşmanları ona yiğitçe saldırmadılar, yiğitçe öldüremediler. Kuzey Kafkasya'nın en korkusuz, en güçlü kahramanı böylece böyle haince bir komploya kurban gitmişti. Sevgili dinleyiciler, Nart Peterez'in destansı hikayesi bize yüzyıllardan beri aktarılan bir miras. Bu efsane büyük gücün beraberinde getirdiği sorumlulukları ve intikamın çoğu zaman daha fazla acıya yol açan döngüsünü çarpıcı bir biçimde gözler önüne serer. Düşmanlıkta dahi mertliğin, yiğitliğin önemini ve en saf sevginin bile beklenmedik bir trajedinin kapısını aralayabileceğini bizlere fısıldar. Tıpkı Hazreti Musa veya Herakles ya da Prometheus gibi evrensel kahraman motifleriyle benzerlikler taşıması, insanlık hafızasının ortaklığını ve destanların zamansızlığını kanıtlar niteliktedir. Bu efsanevi kahraman, Kuzey Kafkasyalıların dilinde, şarkısında ve şiirinde yüzlerce yıldan bu yana yaşamını sürdürüyor. Ve görüyoruz ki insanlık tarihi boyunca kahramanlar sadece güçleriyle değil, aynı zamanda hikayelerinin bize öğrettikleriyle de ölümsüzleşiyor. Umarım bu destansı yolculuktan keyif almışsınızdır. Sizin desteğinizle bu gibi kültürel hizmetler daha fazla kişiye ulaşacak ve efsaneler yaşamaya devam edecektir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, efsanelerle kalın.